Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. 8 madde ile namazı düzenli kılmak. Namaz kılmak her Müslümanın yerine getirmesi gereken bir eylemdir. Aynı zamanda bizi kötü şeylerden alıkoyar. Kitaptan sana vahyolunanı oku. Namaz kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyar. Allah'ı anmak en büyük şeydir. Allah yaptıklarınızı bilir. Namazın kılınması gerektiğini bilip kılamayan veya bunu bir düzene oturtamamış birçok Müslüman kardeşimiz var. Bu videoda namaz alışkanlığı nasıl kazanılır, neler bizi motive eder, bunları ele alacağız. 1. Kendinize inanın. O Subhanallah ve Teala der ki, Allah kimseye gücünün yeteceğinden başka yük yüklemez. Namazı düzenli bir şekilde kılacağınıza, bunu yapabileceğinize inanın ve kararlı olun. Çünkü namazı size farz kılan Allah bunu yapabileceğinizi söylüyor. 2. Motive edici eşyalar kullanın. Kendinize güzel bir seccade alabilir, üzerine güzel kokular sürebilirsiniz. Ya da bu bir tesbih, başörtüsü, namaz elbisesi, takke olabilir. Seçim tamamen size kalmış. 3. Üşengeçliği yenin. Namazı asla ertelemeyin. Örneğin öğlen namazı vakti girdi ve namazı kılmaya üşeniyorsunuz. Yapmanız gereken şey aniden kalkmak ve abdest alıp namaz kılmaktır. Çünkü hareketsizlik bizi daha da hareketsiz olmaya iter. Vakit kaybetmemize neden olur. Aniden kalkıp abdest almak üşengeçliğimizi kıracak, şeytanın sizi oyalamasına engel olacaktır. Ya da çok yoruldunuz ve uzanıyorsunuz ama namaz kılmanız gerekiyor. Canınız namaz kılmak istemediği zaman kendinize sesli bir şekilde ne yani Allah'ın emrettiğini yapmayacak mıyım diye bir sorun. Bu soruya evet diyemeyeceğimiz için büyük bir sorumluluk duygusuyla kalkıp namaz kılacaksınız. Bu sizi kendinize getirir. 4. Umudunuzu kaybetmeyin. Hepimiz insanız. Eksiklerimiz, hatalarımız, üzüldüğümüz zamanlar olacaktır. Namazda Allah ile iletişimde olduğumuz için her ne eksiğimiz varsa ondan isteyebilir, hatalarımız için af dileyebilir ve üzüldüklerimiz için Allah'tan teselli bulabiliriz.
Önemli olan günahlarımızdan ya da kabul olmayan duanızdan sebep her ne olursa olsun dolayı umudunuzu kaybetmemek ve her seferinde Allah'a sığınmaktır. Allah kuluna kafi değil mi? 5. Sure ezberleyin. Haftada bir namazda okumak için anlamıyla birlikte sure ezberleyebilirsiniz. Namazda sureyi okurken anlamını düşünün. Bu sizi namaza sıkı sıkı bağlar ve namazı huşu ile kılmanızı sağlar. Ayrıca haftada bir veya iki defa namazı camide kılmanız size manevi anlamda çok şey katacaktır. 6. Namaz çizelgesi yapın. Küçük bir çizelge namazı düzenli halde kılmanıza yardımcı olacaktır. Bu çizelge sizi Allah'a karşı sorumlu hissettirecektir. Çünkü size namazı ne sıklıkla kıldığınızı somut olarak gösterecektir. 7. Dua günlüğü tutun. Namazların sonunda okumak için dua günlüğü tutabilirsiniz. Bu günlük sizi oldukça motive edecektir. Çünkü biz kul olarak birçok şeye muhtacız ve Allah Celle Celaluhu çok merhametlidir. Türlü dertlerle imtihan olurken dua ve namaz bizi rahatlatacaktır. Üstad Nouman Ali Khan dediği gibi Kur'an-ı Kerim'in depresyon için yazdığı reçete duadır. Rabbimiz şöyle dedi: Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Bana kulluk etmeyi kibirlerine yediremeyenler aşağılanmış bir halde cehenneme gireceklerdir. 8. Yararlı uygulamalar indirin. Bildiğiniz üzere teknoloji çağındayız ve herkesin elinde artık akıllı telefon görmek mümkün. Namaz vakitlerini hatırlatan, kıbleyi gösteren, içinde dua ve surelerin olduğu uygulamalar namazı vaktinde kılmanıza yardımcı olacaktır. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.